Evet arkadaşlar, yeni bir YouTube videosunda daha birlikteyiz. Bu videoda her FIFA severin takip etmesi gereken dokuz Twitter hesabını sizler için sıraladım. E, bu kanalları tanıtacağım size. Video geçmeden önce video beğenip lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Hedefim en kısa sürede on bin aboneye ulaşmak. Bunun için de sizden e, kanala abone olmanızı rica ediyorum. Şimdi video hemen başlamadan önce hiçbir e, bu hesaplarla bir bağlantım olmadığını, tanışıklığım olmadığını, herhangi bir reklam ya da bir gelirim olmadığını söylemek isterim. E, bu videoyu tamamen kendi isteğimle ve e, onlarla bir bağlantım olmadan yapıyorum aslında. E, herhangi bir torpil de yok. Samimi bir şekilde yararlı bulduğum dokuz tane hesabı sizlerle paylaşıyorum. E, ve bu dokuz hesabı en işlerinde, kendi aralarında en az etkiliden en etkilisine göre sıraladım. Unuttuklarım olabilir. Onları chat'e adlarını yazarsanız şeye, yorumlara link bırakmayın. Onu botlar yakalar. Yani bot sanarlar sizi. E, ve yorumunuz gözükmez ama adını yazarsanız insanlar yararlanacaktır. Şimdi FIFA Direct Communication genelde oyun çöktüğünde, bir sıkıntı olduğunda e, size duyurulan şeyler. Örnek vermek gerekirse Haaland transfer S B C'sinde bir sıkıntı olduğunda e, bunun şeyleri düzgün gelmediği zaman, untradable şeyleri düzgün gelmeyeceği zaman, daha doğrusu şöyle söyleyeyim, untradable olması gereken paketin untradable işareti üstünde olmadığı için ya da açıklama kısmında e, compensation yani telafi ödüllerinin verilebileceği, verileceğini duyuruyor. Yani oyunla ilgili genelde yaşanan sıkıntıların çözümleri ya da neler yapılacağını FIFA Direct Communication söylüyor ama nedense hero'larla ilgili hiçbir şey söylemiyorlar. Yay, yay. Neyse, izlemeyenler varsa hero'larla ilgili skandalı anlattım. Uzatmayacağım. Oyunun kendi hesabı tabii ki. E A Sports FIFA e, her şeyi buradan duyuruyor. Gördüğünüz gibi Team of the Week'ler duyurulmuş. Hatta bu sayfayı yenilersem hemen yeni gelen şeyi de görmüş olacağız diye düşünüyorum. Burada ayın oyuncusunu bakalım. Evet, Nicolas Füllkrug mesela daha yeni gelmiş. O da Bundesliga'da ayın oyuncusu olmuş. Bütün her şeyi koyabilirsiniz ama ya Umut nasıl ya? sekizinci sırada mı oyunun kendi hesabı? sekizinci sırada mı? Evet. Çünkü FIFA hiçbir şeyi beceremiyor. Onun duyurması gereken her şeyi başkaları ondan çok daha önce duyuruyor. Geleceğiz. Sale Criminal normalde e, ileride listede görebileceğiniz FUT Sheriff'in e, kendisi tasarımcısıydı. Sonra kendi aralarında bir şeyi paylaşmaya başladılar ve e, artık bazı şeyleri, leakleri, yani Sayıl onunla yardımcı tasarımına yardım ettiği için artık şeyleri kendileri yapmaya başlıyorlar. Ee, bir iki tane oyuncuyu Sayıl'a veriyor e, sızdırmak için. Ya inanılmaz yorgunum, büyük saçmalıyorum bu videoda. Neyse, anladığınız sonuç olarak. Sonuç olarak FUT Sheriff'in bazı leakleri genelde buradan geliyor ve güzel kart tasarımları şeylerde haberler oluyor. Sayılı de şey yapmanızı tavsiye ederim. Ee, devam edelim. yedi numarada Arcade Foot. Arcade Foot e, güzel sızıntıları var. Dünya Kupası sızıntısı. Burada bir konsept bu. Her şey yüzde yüz şey değil bu arada. E, arada konsepte paylaşıyor. Team of the Week dördü paylaşmış. Daha önce bakalım Cristiano Ronaldo'nun geldiğini FUT Sheriff'ten duyurmuş. E, kendisinin daha önce hani mesela örnek vermek gerekirse daha önce hani yine FUT Sheriff'ten almış ama FUT Sheriff'te almadığı şeyler de var. Bir sürü paylaştığı şeyler de oluyor nadir. Daha az. O yüzden de listede biraz daha geldi ama kendi e, FUT Sheriff'in ya da başkasının paylaşmadığı leakleri hatırlıyorum Arcade Foot'un. Daha önemlisi FUT Trading Romania gerçekten Sheriff'in bile çok fazla kez benim bundan haberim yok E, Romanya'dan duydum dediği bir hesap kendisi. Arada e, mesela güzel şeyleri de var. Kulübünüzde para eden oyuncuları satmanız için size haberler veriyor. E, fiyatı ani artan oyuncuları, marquee matchup'tan mesela artan şeyler. E, arada sizin için snipe filtreleri şey yapıyor. Kulübünüzü kontrol etmenizi söylüyor. Artışlardan bahsediyor. Marketin çöküşünden bahsediyor. E, durmadan bakın filtreler şey yapıyor ve bir sürü sızıntı da paylaşıyordu. Geçen sene ikonlar, şeyler, Bale'ı falan sızdırmıştı. E, aylar, yani iki üç hafta öncesinden sızdırmıştı Bale'ı. Yapıyor sonuç olarak bunları. E, FIFA Trading Romania'da benim çok beğendiğim sayfalardan birisi. FUTCamp, bunu yeni keşfettim. E, FUTCamp eğlenceli, keyifli ve Team of the Week dördü tamamen sızdırmasıyla şey yapmıştım herkesten önce. Yanlış hatırlamıyorsam ilk ondan gördüm ben. Benim hatam olabilir ama mesela Eder Militao'nun girmediğini sızdırmıştı her şeyden önce. Herkes Eder Militao şeye girecek demişti. Pedri'yi herkes önce duyurmuştu. Sonra full listeyi duyurdu. Ee, böyle şeyler yapıyor. Önemli bir sızdırıcı o da. Kesinlikle ondan yararlanmanız gerekiyor. FUTMentor e, kendisi FIFA ile ilgili sızıntı yapmıyor. Yeni gelen her şeyi ondan öğrenebilirsiniz. Yeni gelen haberleri ondan alabilirsiniz. üç numarada kendisi FUTMentor. E, yeni gelen şeylerden haberdar olabilirsiniz oyunda. Ama haberdar olmak dendiği zaman FIFA yirmi üç News benim favorim. Kendisi her gün saat sekizde oyuna ne geldiğini söylüyor. Her gün. Her gün. Arada mesela altı P M content, yani Türkiye saati sekiz. Ne gelmiş abi? Diğer gün. Arada haberler de veriyor FIFA'dan. Ne gelmiş? Ayın oyuncusu ödülleri. Yeni patch'te ne var? FIFA ile ilgili yeni bir şey olduğu zaman bu arkadaşımız çat paylaşıyor. O yüzden benim iki numaram. Bir numarayı herkes tahmin edebilecektir. FUT Sheriff. En büyük sızıntıcı. Örnek vermek gerekirse Chicharito. Mesela Chicharito Rule Breaker'da gelecekmiş. on yedi dakika önce duyurmuş. İlk olarak o duyurdu. Şu an ondan önce kimsenin duyurduğunu sanmıyorum. Ee, devam edelim. Başka bakalım neler duyurmuş. Çekilişler de yapıyor. Joao Mario S B C'si gelecekmiş mesela. Yine biz ondan öğreniyoruz. Bakalım başka. Sızıntılar. Muhabbetler. Sohbetleri biraz arttırdı. Eskiden sadece sızıntı yapıyordu. Fekir geliyormuş gibi geyikleri de var ama yani bir numaralı sızdırıcısı e, mesela Pique geliyormuş Rule Breaker'da. Bu hesapları takip ederek arkadaşlar e, oyunda bir adım önde olabilirsiniz açıkçası. Çünkü bu hesaplara göre adam alıp satmanız da bazen faydalı oluyor. E, yani FUT Sheriff bin tane şeyde bir kere falan iki kere yanılmıştır. O yüzden hani güvenilir de kaynaklar bunlar. Ve sıfır numarada sürpriz ben. <laughs> Arkadaşlar benim de YouTube kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Tabii bu biraz şaka ama diğer hesaplara e, ben çok memnunum. Çok da onları aktif şekilde takip ediyorum. Umarım yararlı bir video olmuştur. Sizi çok seviyorum. Video beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Diğer videoda görüşmek üzere ve son olarak iyi günler.